Merhaba arkadaşlar. Bugün biz nereye geldik? Isparta'nın mis kokulu köyü Lavanta Kuyucak Köyü'ne geldik. Lavanta yerlerine, bahçelerine. Ay Yusuf nerede diyordum ben de tam. Yusuf.
Aslanım.
Canım. Nereye bindin? Arabaya mı bindin? Oo çok güzelmiş.
Büyük bir taş buldum. Üstüne çıkıp buradan delikten şurada baktım.
Hadi bak anneciğim. Nasıl bakacaksın?
Büyük bir taş bulalım.
Bir şeyin üstüne çıkman lazım anneciğim, sandalyenin.
Bakalım. Değil mi?
Ben bisiklete bineyim biraz Yusuf. Bir tur atayım geleyim şöyle.
Anne.
Yusuf salıncağa bindi. Ne oldu anneciğim, sallanamıyor musun?
Anne sağla.
Traktör geldi anneciğim. Beraber binelim mi?
Sağla.
Sallanalım mı anneciğim? Hızlı. Bir.
Ay. <laughs>
Oh. Buraya arkadaşlar ya sabahtan geleceksiniz ya akşamüstü. Değil mi anneciğim?
Evet.
Gün batımı da çok güzel oluyor.
<laughs> Çok eğlenceli.
Anneciğim ne yapıyorsun?
Şeyler.
Nereye götürüyorsun eşeği? Gelmiyor ama baksana gelmek istemiyor. Ay bizim de vardı köyde eşeğimiz, canım benim. Rahmetli olmuştur. Yavaş anneciğim, eşeğin boynunu acıtacaksın. Yusuf. Aa, yapma öyle.
Geliyor. Buldum. Ona bir şarkı söyleyeceğim.
Şarkı mı söyleyeceksin? Eşeğe. Söyle.
Bir de onu var. Var eşek, var eşek. Hadi gel buraya götürelim. Gel eşek.
Ne yaptın anneciğim, ne yaptın?
Arkadaşlar gelin mi?
Gelelim bir.
Ne göstereceğim size?
Peki anneciğim, geleyim. Gelelim. Arkadaşlar sizi çağırıyor Yusuf. Efendim anneciğim.
Bakın eşeğin ipini bağladım.
Neden?
Kaçmasın diye.
Vay çok akıllısın sen. Kaçmasın diye bağladın ha.
Evet.
Hadi gel biraz salıncak binelim ikimiz.
Tamam.
Sen kaçma eşekçik, tamam mı? Yusuf seni bağlamış.
Tamam. Sen kaçma eşekçik burada.
Çok ıssız annem anneciğim.
Evet.
Ya güneşten göremiyorum ki anneciğim.
Hadi Hmm.
Tamam akşam. <laughs> Yusuf, Yusuf. Çok kayıyor anneciğim.
Anne! Anne!
Başka salıncağa binelim. Ne kadar çok salıncak var değil mi anneciğim burada?
Yusuf neredesin? Gel buradan fotoğraf çekelim sana.
Buradayım.
Selfie yapalım selfie. Taşları topladı Yusuf taşları.
Bakın arkadaşlar.
Bakın. Yusuf'un şapkasını unutmuşuz.
Bakın.
Benim şapkamı taktı.
Bakın arkadaşlar. Bakın.
Güneşten göremiyorum anneciğim.
Bakın.
Evet, Yusuf bir sürü taş topladı.
İnanılmaz.
Evet.
Çok güzeller.
Hı?
Aynı yerdeler. Bakın.
Evet anneciğim, aynı yerdeler. Hadi gel dolaşalım biraz.
Çok güzel. İnanılmaz. Bekle anneciğim.
Ne yapıyorsun şimdi? Bisiklete mi diyorsun anneciğim? <laughs> Çok güzelmiş ya bisiklet. Lavantalar çok güzel zaten. Hadi gel canım. Dolaşalım biraz da.
Tamam.
Çünkü buralar çok güzel değil mi?
Evet. Anne. Ne?
Gördün mü anneciğim samanları?
Ne? Evet gördüm. Ay, az önce ne dedin tatlı annem?
Orada çocuklar biniyor bir salıncağa. Sen de ona bin dedim anneciğim.
Tamam. Anne nerede?
Bak anneciğim, bunlar da lavanta sepeti, lavanta kolonyası, lavanta kremi. Gördünüz mü siz arkadaşlar?
Bayram öncesi yoğunluk var.
Sabun.
İşler
5 TL kampanyası varmış. <laughs> Oh, çok güzel kokuyor saf. Bundan alalım.
Bir çekecek olacak. Bir ev araba
Anneciğim.
Satıcıya diyorsun. Evden özel.
Anne.
Korkma, korkma.
Neden korktun oğlum? Bunlar da çok şık. Çok güzel şişesi arkadaşlar. Tabi Isparta'mızın gül lokumu ve lavanta lokumu da var.
Gömlek onun altında dedim ben. Önce kutladılar, attıysa yeni ben dedim ben. Bizine gelip gittikten sonra. O gömlek elde olmasa ben dinleneceğim. Isparta'ya kadar gelmiş de ben niye o görmeden gidiyorum.
Burada dolap süslerimiz.
Gömlek elde kaldı. O gömlek
Yusuf da köpek seviyor. <laughs> Önce korktu, sonra sevmek istiyor. Orası ev, tık tık. Tık tık. Ben geldim, kapıyı açar mısın? Benim. Merhaba. Bana camdan bak. <laughs> Merhaba. Misafir kabul eder misiniz? Ben gelebilir miyim size? Teşekkür ederim.
Hadi gelin.
Geliyorum.
Anne evimiz.
Evet, ben evine geldim. Bana ne var? Çay kahveniz yok mu?
Evet. Var. Gel.
O mu? <laughs> Çok güzelmiş. Oh, ben de çay kahve içeyim şimdi. Oh, elinize sağlık.
Evimiz.
Eviniz de çok güzelmiş.
Evet. Ha.
Bu eşek arabası anneciğim.
Ha canım. Ay şeyim nerede?
<laughs> Eşeğin bağladığın yerde.
Nerede?
Salıncakta dindi Yusuf. Şu anda merdivene çıkıyor. <laughs> Yeter anneciğim. Bu arada tabii buralar hep toz toprak arkadaşlar. Yusufcuğun da üstü battı değil mi annecik? Gel anneciğim.
Gördün mü? Yaklaş bir yanına. Dur. Gel. Gel korkma.
Hoş bulduk. Kolay gelsin.
Gel. Hadi sev.
Gördün mü anneciğim gerçek.
Korkma, sev sev. Böyle. Sev.
Anne!
Korkma oğlum.
Korkmasana anneciğim.
Neden korktun?
Binmek ister misin ona? İsmi ne?
Yusuf Kadir.
Gel gel saçını sev gel.
Yusuf Kadir. Hadi binelim mi ona?
Saçını sev gel.
Bilmem.
Binme binme sen sev gel.
Neden?
Tut burayı.
Anne diye bağırıyor.
Sev bakayım. Sev sev sev.
Korkma anneciğim.
Bir şey yapmaz, ben tutuyorum. Hadi hadi. Sevmeyeceğim.
Neden korkuyorsun anneciğim? Demin istiyordun ya gerçeğini.
Eşek hiçbir şey yapmaz hele. Onu git kendin sev.
Tabii.
O büyük onun yaşı. O hiçbir şey yapmaz. Hadi.
Bu da at. At da çok güzel.
Neye yer bu?
Ne yer? Ot yer, saman da yer, arpa da yer. Bizim de vardı eşeğimiz. Özlemişim.
Ata.
Eşeklerin de nesli tükeniyor yavaş yavaş aslında.
Yusuf nereye bindin? Aa, benden habersiz.
Ne kadar bindi annesi.
Aferin benim oğluma. Kendi de duruyor benim oğlum. Oh, geziye çıkmış. Ben de ata binmek istiyordum ya. İkimiz binseydik keşke Yusuf.
Bizim şarkımız var biliyor musun? Sağdan da gıdık, soldan da gıdık, çimenlerden da gıdık.
Yusuf zevkli mi?
Evet.
Sağdan da gıdık, soldan da gıdık, çimenlerden de gıdık.
Evet.
De gıdık. Sağdan da gıdık, soldan da gıdık,
Tutmamıza gerek yok değil mi anneciğim seni böyle?
çimenlerden de gıdık.
Ne demin benim çektiğim yerden
Sağdan da gıdık, soldan da gıdık, çimenlerden de gıdık.
Sıkı tutun anneciğim. Aferin sana.
Tepeye iniyoruz.
Ben korkarım.
Başlıyoruz. Korkma. Sağdan da gıdık, soldan da gıdık, çimenlerden de gıdık.
Anne tutma.
Tutmayayım mı? Tamam. Korkuyorum dedin de ona tutmuştum anneciğim.
Sağdan da gıdık, soldan da gıdık, çimenlerden de gıdık. Hadi sen de söyle. Beraber söyleyelim. Hadi. Sağdan da gıdık, soldan da gıdık, çimenlerden de gıdık. De de gıdık. Sağdan da gıdık, soldan da gıdık, çimenlerden de gıdık.
Ya bak askerler binemez. Emir gel arkadan. Arkadan düşmanlara bakalım.
De de gıdık.
Aa, at geçiyor.
Hadi bir daha söyleyelim.
Aa, Emir gel.
Sağdan da gıdık, soldan da gıdık, çimenlerden de gıdık.
Şoför binme şoför.
De de gıdık.
Soldan dıgıdık, soldan dıgıdık, çimenlerden dıgıdık.
De de gıdık. De den de gıdık. De de gıdık. Aferin Yusuf'a.
Oo.
Yusuf şarkıyı öğrendi. Hadi bir daha söyleyelim. Sağdan da gıdık, soldan da gıdık,
Sağdan dıgıdık, çimenlerden dıgıdık.
gıdık. De de gıdık.
Aferin sana.
Ya böyle fotoğraf Aa, bak ne güzel.
Of, çok güzel annem. Attan indin. Neye bindin? O kocaman bir araba motor gibi. Değil mi anneciğim? Çok güzel.
Evet. Şimdi çalıştıracağım.
Çalıştır. Yavaş git. Çok hızlı gidiyorsun Yusuf.
Yarışa katılıyor. 1, 2, 3 başla.
Gitmiyor mu bu?
Gidiyor, hem de çok hızlı gidiyor anneciğim. Ve çok güzel. Kocaman bir motor. Hem de dört tekerlekli motor araba.
Bakın ya.
Harika. <laughs> Yavaş.
Çok hızlı gidiyor.
At mı hızlı gidiyordu bu mu Yusuf? Yusuf, at mı güzel bu mu?
At da gider bu da.
<laughs> Burası da köyün içi arkadaşlar. Evleri Kuyucak'ın. Eski telefon. Jetonlu telefon kulübesi.
Buradan ne aldın anne?
Buyurduk.
Buradan ne aldın anne?
Merhaba, dondurma var mı? Konuşmuyor.
Kolonya 7,5 olanlar.
Evet, lavanta gezimizi ne yaptık? Lavanta dondurmayla son buldurduk değil mi anneciğim? Evet, Yusuf da yiyor. Evet, lavanta. İzlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.